kıyametin dehşetleri ve ahiretin dehşetli halleri, neler yaşanacak, kabir, mahşer, sırat, mizan, bunlar hakkında çok önemli bir eser yazdı. Bu dediğimiz 1200 sene evvel. İmam Malik'in talebesi çünkü. Efendim, büyük bir kitap yazdı. Sonra o yazdığı kitabı da ne yaptı? Şimdi benim yaptığım mesela, şimdi kutsi vaazlar. Ben bunu yazdım, aldınız ama yine ne yapıyoruz bunu? Siz aldınız, okuyorsunuz şeyler ama sohbetteki dil başkadır. Arada Allah başka şeyler akla getirir. Onun için bunu ders yapıyoruz. 54 farzı ders yapıyoruz mesela, değil mi kitabımızdan? Yani yazmaktan ziyade onu yazdıktan sonra bir de şerh etmek, anlatmakta çok fayda var. O kitabı millete anlatmaya başladı. Sonra bir gün derste efendim kıyametin dehşetlerinden bahsederken tabii onlar çok etkileniyorlardı. Kendileri okurken veya başkası okuduğunda dinlerken bayılıyorlardı. İşte anlatıyordum, Hazreti Ömer Efendimiz deveden düştü de inne azâbe rabbike levâki'un mâ lehum dâfi' Rabbinin azabı mutlaka vuku bulacaktır. Kimse onu savuşturamayacaktır. Ayet-i kerimesini birinin okuduğunu duyduğu anda mafsalları kesildi, deveden düştü. Evine taşıdılar baygın halde. 3 gün ziyarete gidildi. Kalkamadı, camiye gelemedi. Hazreti Ömer Efendimiz mesela bunlar böyle. Yani işte tabi'in, tebe-i tabi'in, bu zatın dönemi o tebe-i tabi'in gibi bir şey. Yani 3. tabaka, 3. asır ehlidir. Bir gün yine o kitapta yazdığı rivayetlerden, hadis-i şeriflerden bazılarını naklederken efendim bayıldı. Ya Ebu Hureyre radıyallahu anh bir hadisi anlatırken 3 kere bayıldı. Bayılıyordu. Ondan sonra işte kıyamet günü cehennem ilk evvel kiminle tutuşturulacak? Alim, zengin, bir de mücahit. Yani şehit. Cehenneme ilk kim atılacakmış? Bunlar. Alime diyecekler ne? Niye okudun sen? Ya Rabbi ben ayetleri ezberledim, hadisleri ezberledim. Şöyle anlattım, böyle dinledim, kitap yazdım. Hadi git sen şöyle alim, böyle alim diye sana hürmet etsinler diye, elini öpsünler diye böyle yaptın. Dünyada da bu hürmeti gördün, bizden alacağın kalmadı. Atın bunu cehenneme. Cehennem bunlarla tutuşacak. Hadi bak, Ebu Hureyre bayılıyor. Bayağı zaman. Millet böyle mecliste oturuyor. Ben şimdi burada bayılsam hepiniz kalkar gidersiniz. Ben de onun için bayılmamaya dikkat ediyorum yani. Ya bizde ihlas yok kardeşim ya. Bizde ihlas yok. Ben de ihlas olsa bu anlattıklarımda birkaç kere bayılmam lazım, ağlamam lazım. Şudur budur.
Benim ya fazla yemekten şekerim çıkıyor, ya az yemekten şekerim düşüyor. Dengesizlik oradan geliyor. Yoksa konuştuğumun etkisinde kalaraktan pek bugüne kadar bana bir şey vurmadı yani. Bizim laflar buradan aşağı, bize boğazdan aşağı konuştuklarımız geçmiyor henüz. Allah geçirsin. Kalbe indirsin, kalbe. <clears throat> Kalbe indirsin. Yoksa nerede ya? O kadının yaptığı gibi. Bir alim vardı bir zaman, vaazında mutlaka bir iki cenaze çıkardı. Mutlaka. Tabi adamlar öyle hatip, öyle konuşuyor, ahiret, mahşer, sırat mizan bir anlatıyor. Ben de siz ölmeyensiniz diye arada espri yapıyorum ya. Dozunu ayarlamasak cenaze çıksa hoca adam öldürdü. Gel buraya. Nasıl cevap vereceğim sana? Onun için daha bugüne kadar sifta yok inşallah. Kimse ölmüş yok bizde. Efendi kardeşim, ya kadıncağızın da bir çocuğu var. Çocuk da bir mübarek bir mübarek evde kendi kendine cezbeleniyor, bayılıyor, ediyor, ahiret, mahşer. Ne insanlar vardı ya, bizim gibi haram yememişler, şüpheli yememişler. Bizim yediğimizi yiyen gözünden yaş gelmez. Gözü kurur be. Bizim yediğimiz her şeyde şüphe var. Bütün ümmetin faiz yiyecek buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zamanda. Kullu ümmeti yekulûne riba. Ya Resulallah yemeyen kalmaz mı? Ve men lem yekul asâbehu min gubâri. Yemeyene de dumanı vuracak. Sistemin tamamı faizle çalışıyor. Çark faizle çalışıyor. Ekmeğinden tuzuna kadar. Bu ne olacak? Herkese bir şüpheli bir şey giriyor. Ondan sonra o kadın da çocuğuna sahip oluyor ki aman hocanın vaazına gitmesin diye. Niye? Duyuyorlar herkes. Birkaç cenaze çıkıyor. Bu diyor evde zaten az kalsın ölecek ahireti düşünmekten. Bu bir vaaz dinlese mutlaka ölür. Ondan sonra Ruhul Beyan tefsirinde yazıyor bunu ha. Milliyet Gazetesi'nin kenarında değil. Ondan sonra efendim bir gün çocuğu anasından, çocuk da çok meraklı vaaza gitme. Başka hocalara gönderiyor, o hocaya göndermiyor. El insanu harisun libâ. İnsan da yasağa düşkün olur. Ya niye gitmeyeyim falan. Bir kere fırsatını buldu, gitti, cenazesi çıktı. Çocuk öldü. Nasıl iş ya? Ya adamlar bir Kur'an okuyormuşlar, havada kuşlar duruyormuşlar. O havuzdaki, okunan yerdeki, bahçedeki havuzdaki sular donuyormuşlar. Su donuyormuş böyle. Böyle kariler vardı. Kari okuyan demek. Kıraatçı yani. Allah Allah. Bütün kuşlar geliyormuşlar, havada tak duruyormuşlar. Adamlar ne ihlasla okuyormuşlar. Bizde şimdi. Nerede ya? Bizde okuyan dinleyeni uyutuyor.
Ondan sonra çocuk ölünce kadın ne yapsın? El hükmü lillah. Fakat çok da tabii hocaya kızdı. Hocaya da niye kızıyor biliyor musun? Hoca sakat adam değil, doğru konuşuyor. Hocaya şundan kızıyor. Yani bu kadar adamı öldürüyorsun da sen hala niye yaşıyorsun? Madem ahiret bu kadar önemli, bu millet dinlerken ölüyor, bari sen de bu kadar cenaze çıktı, bir kere de sen öl. Kadın buradan taktı kafayı. Sonra bir gün kolladı onu. Bir de baktı ki hoca pazarda. Tak. Dur bakalım. Durdu. Ne bilse hoca hani. Hoca vaazdan vaaza coşuyor. Pazarda başına ne iş gelecek haberi yok. Kadın dedi ona. Ne dedi ona? Etehdil enâme ve lâ tehtedî. Elâ inne zâlike lâ yenfe'u. Feyâ hacera'ş-şahdi hattâ metâ tüsinnul hadîde ve lâ tekta'u. Bak Arapça beyitler ne kadar fasih değil mi? O alime kadınlar, irfan sahibi kadınlar. Şimdi hangi müftü okuyacak böyle beyit? Ey gidi hoca dedi, sen insanları hidayete erdiriyorsun da hala kendin hidayet bulmadın mı? Bu senin işinde ne fayda var? Bil ki bu sana hiç yaramayacak. Ey bilevi taşı! Bir taş var ya, bileyciler gelir. Şeyleri paslanmış bıçakları götürürler ya bilev yaparlar. Ey bilevi taşı! Ne zamana kadar, ne vakte kadar demirleri bileyleyeceksin de, keskinleştireceksin de kendin kesmeyeceksin. O taşa sürtünen şey kesiyor. Taşın kendisini sürtsen bir yere, taş kesmiyor. Bak ne dedi ona. Yani seni dinleyen yolunu buluyor, sen kendinde bir şey yok. O hoca da orada düştü öldü diye rivayet var. O kadının vaazının tesirinden. Yani insanlar böyleymiş tabii. Yani anlatırlarken etkileniyormuşlar, hisleniyormuşlar, dinlerlerken. Biz de şimdi kardeşim, adam radyodan diyelim bir vaaz dinliyor, işte televizyonda bir hoca bir şey konuşuyor. Tam böyle biraz etkileniyor, arada bir reklam giriyor, abidik gubidik. Adam demin ağlıyor, bir dakika sonra oynayacak ya. Milleti şeye çevirdiler. Bir de tabii oradan hemen öbür kanala geçiyor. Buradan biraz vay ölüm varmış falan derken öbür kanalda bir de bakıyor. Aa, oyun havası çalıyor. Yani insan biraz dinlediğini korumalı, muhafaza etmeli. O zaman tesirini görecek. Bu Abdullah İbni Vehb Hazretleri de tam ahiret hakkında yazdığı kitaptan bir gün ders verirken yine Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kandiller sönüyor, ilim gidiyor. Dön bakalım, kandilleri düzelt. O rüyadan anladı. Döndü, ilim meclisleri kurdu. Devam ediyor. Bir gün yine böyle ahiretten bahsederken bayılıyor. O baygınlık Ebu Hureyre'den anlattığımız hadiste işte ne dedik? Bir alim. İki, cihada gitmiş, cihatta şehit düşmüş. Millet bu ne mübarek cennetlik zannediyor. Allah Teala huzuruna çağırıyor. Sen niçin canını verdin? Ya Rabbi senin dinin için, işte kitabın için, vatan için. Yalancısın. Kedep de. Sen bana efendim bu ne güzel mücahit, ne çarpışıyor, ne savaşıyor, ne korkusuz, ne cesur densin diye yaptın. Onlar da dendi. Fakat kıyleleke. Sen alacağını aldın, benden alacağın yok. Atın bunu da cehenneme. Öbür zengin, sen ne yaptın benim verdiğim malı? Ya Rabbi cami yaptım, çeşme yaptım, köprü yaptım, şu kadar talebe okuttum, hoca maaşı verdim. Tamam. Ama senin niyetin neydi? Desinler ki bu